Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube kanalımızda sizler için çekmiş olduğumuz videoların e, indirilebilir içeriklerine nasıl ulaşabileceğinizden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere bazı videolarda sizlerle çeşitli indirilebilir dokümanlar paylaşmaktayız. Önceden bunları videoların altındaki açıklamalar bölümünde sizlere link olarak bırakıyorduk. Ancak YouTube'un yeni getirmiş olduğu politikalardan dolayı artık bu linkleri bu şekilde açıklamalara koyarak yayınlayamıyoruz. Ee, YouTube tarafından çeşitli uyarılar geliyor. Bu yüzden e, maalesef videoların altındaki açıklamalar bölümünden bu indirilebilir doküman linklerini kaldırmak zorundayız ve sadece sosyal medya bağlantı linklerini barındırabiliyoruz. E, ancak ben videoların altındaki dosyalara rahat bir şekilde ulaşabilmeniz için Game Mega sunucumuzda, Game Mega Discord sunucumuzda yeni bir oda oluşturdum ve bu oda üzerinden hızlı bir şekilde istediğiniz videolardaki indirilebilir içeriklere hızlı bir şekilde ulaşarak ücretsiz bir şekilde e, dosyaları indirebileceksiniz bilgisayarlarınıza. Şimdi bu işlemleri nasıl yapabileceğinizi bu videoda sizlere anlatacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle Game Mega Discord sunucumuza nasıl katılabileceğinizden sizlere bahsetmek istiyorum. Bunun için Game Mega YouTube kanalımıza geliyorsunuz arkadaşlar ve iki şekilde Game Mega Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Birincisi, videolarımızın altındaki açıklamalar bölümünde yer alan linklerden Game Mega Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Öncelikle bunun bir uygulamasını yapalım. Mesela şu videomuzu tıklayalım ve videonun altında yer alan açıklamaları göster bölümüne gelelim. Açıklamalara geldikten sonra ise arkadaşlar burada reklam ve işbirliği ve iletişim için gerekli e, sosyal medya bağlantılarımız ve mail adresimiz bulunmakta. Bunlardan Game Mega Discord diye yazan U R L adresine tıklayarak hızlı bir şekilde Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Veya tekrardan YouTube ana sayfamıza gelecek olursak Game Mega'nın, burada şurada web sitemizin hemen yanında tüm sosyal medya hesaplarımız diye bir birleşen yer almakta. Burayı tıkladığımızda karşımıza bütün sosyal medya hesaplarımız çıkacaktır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradan Game Mega Discord sunucusuna gelerek tıkladığınız an e, Game Mega Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere Discord sunucumuz burada yer almaktadır. Tıkladığınız andan itibaren hızlı bir şekilde e, Game Mega Discord sunucumuza katılacaksınız.
Birazcık bekleyelim. Karşınıza bu şekilde bir davetiye sayfası açılacak. Buradan hızlıca daveti kabul et dediğiniz an Discord sunucumuza hızlı bir şekilde katılmış olacaksınız ve yapacağınız başka bir işlem yok arkadaşlar. Bu kadardır. Şimdi Discord sunucumuza geçelim ve e, videoların altındaki yer alan dosya ve dokümanlara nasıl ulaşabileceğinize hızlıca bir göz atalım. Sunucumuza katıldığınızda bu şekilde bir açıklama sayfasıyla karşılaşacaksınız ve dilerseniz Discord Game Mega altında yer alan bütün odaları ziyaret ederek inceleyebilirsiniz. Chat kanallarını kullanarak hızlı bir şekilde arkadaşlarınızla veya katılan e, Discord sunucumuzdaki bütün kullanıcılarla sohbet edebilirsiniz. E, daha sonrasında özel kanallar ismi verilen bölümden yazılım, tasarım, kripto paralar gibi birçok çeşitli konuda e, muhabbet edebilir ve birbirlerinizle bilgilerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye kanallarınızdan ise popüler kültürle ilgili veya müzik zevklerinizle ilgili, film, dizilerle ilgili paylaşımlar yaparak buradan sohbetler paylaşabilir ve ses kanallarını kullanarak da hızlı bir şekilde e, sesli muhabbette yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde oyun kanallarımızı kullanarak da beraber oyunlar oynayabilir ve sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Bedava oyun kanallarından ise birçok e, bedava oyun haberine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ve son olarak da duyuru kanallarımızdan ise YouTube'a atmış olduğumuz tüm videolardan veya web sitemize atmış olduğumuz yeni bütün içerik ve yazılardan hızlı bir şekilde duyurular üzerinden de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca Discord sunucumuzla ilgili bahsedeceğimiz şeyler bunlar. Peki Discord sunucumuza katıldık ve biz bu indirilebilir içeriklere nasıl ulaşacağız videoların altındaki? Bunun için açmış olduğumuz chat kanalının hemen altında yer alan Game Mega YouTube isimli bir kategori var. Bunun altında ise indirilebilir dosyalar ismi verilen şurada da görebileceğiniz üzere bir kategorimiz de var. Bu kategoriye tıkladıktan sonra girdiğiniz odada bütün videoların hepsine ve videoların altındaki bütün e, indirilebilir kaynaklara buradan ulaşabilirsiniz. Peki mesela örnek verelim, bir tane videomuzun indirilebilir dokümanlarına ulaşmak isteyelim. Mesela görünmez duvar hatasının çözümü Lord of the Rings Conquest isimli oyun için hazırlamış olduğumuz videomuzdu. Buradaki hatanın çözümüyle ilgili bütün dokümanlara hemen burada yer alan Lord of the Rings Conquest görünmez duvar hatası sorunu isimli indirilebilir dosya dokümanlarını tıklayarak e, dosyaları bilgisayarınıza indirebilir ve videodaki işlemi uygulayarak da hatayı çözebilirsiniz. Veya videom YouTube kanalımızda en çok tercih edilen videolardan birisi olan Hollow Knight ücretsiz Türkçe Yama isimli videomuzu görmüşsünüzdür. En çok e, izlenen videolarımızdan biri. Bununla ilgili bütün Türkçe yama dosyalarına da aynı şekilde Discord sunucumuz üzerinden tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada çeşitli linkleri barındırmakta ve sizlere sunmaktayız. E, bu şekilde hızlı bir şekilde istediğiniz tüm dosyalara Discord sunucumuza katılarak ilgili odadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Odayı tekrardan gösteriyorum. Game Mega YouTube isimli kategorinin altında yer alan İndirilebilir Dosyalar isimli oda. Bu odada bütün indirilebilir materyallerimiz mevcuttur. Burayı istediğiniz gibi kullanabilir ve rahat rahat bütün dosyalara ulaşabilirsiniz. Kısaca bu videoda sizlere söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Şayet videomuzu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyerek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.